Merhaba, ben Sultan Öztoprak, yoga eğitmeniyim. Birazdan yaklaşık 15 dakika sürecek Öfkenle Kucaklaş Meditasyonu yapacağız. Meditasyon için bedenin en rahat edeceği bir oturuşa veya duruşa yerleşelim. Sırtın dik olsun, omurgan doğal kıvrımında yukarıya doğru uzamaya başlasın. Uzun süre hareketsiz kalacağız. Bedeninin konforu için gerekli son düzenlemelerini yapabilirsin. Hazırsak başlayalım. İstersen gözlerini kapat. Gözlerini kapatmak iyi gelmiyorsa bakışların bir noktaya odaklansın ve bakışlarını o noktada yumuşatmaya başlat. İzin ver, bedenin ağırlığını yumuşakça yere doğru bırakmaya başlasın. Farkındalığını aldığın ve verdiğin nefeslere doğru yerleştir. Bedenin de en rahat, nerede nefes hareketini izleyebiliyorsan odağını buraya yönlendir. Meditasyonda öfke duygusu ile çalışacağız. Orta düzeyde seni öfkelendiren bir olayı zihninde canlandır. Olayı hatırla. Öfkeliyken bedeninin nasıl hissettiğini anımsa. Kendine zaman ver. En zorlandığın anda ne oluyordu? Bedenin nasıl tepki veriyordu? Belki kalp atışın hızlandı. Gözlerin kısıldı. Kasların kısılıp katılaşmaya başladı. Çene kemiklerin gerginleşti. Göğüs kafesin sıkıştı. Miden yanmaya başladı. Ya da omuzların yukarı doğru çekildi. Bedeninde kızarıklıklar oldu. Terlemeye başladın ya da farklı hisler belirdi.
Bu her neyse, hadi onları takip etmeye çalış. Öfkenin bedeninde yarattığı hislere odaklan. Bedenin nasıl hissediyor? Sadece izin ver. Bu hisler var olsun ve sana kendilerini göstersinler. İzin ver onlara. Hislerini olduğu gibi kabul edebilir misin? Kabul etmek demek, onları sevmek, onları istemek değildir. Kabul etmek demek, onları görmek, fark etmek, bilmek ve kendilerini sana göstermelerine izin vermek demek. Onlarla sadece kalabilir misin? Sanki yanında bir arkadaşınla oturur gibi sakince, yargılamadan, yorum yapmadan, eklemeden, çıkarmadan, sadece varlıklarınla varlığının aynı anda kalması.
Orada kaldıkça duyguların değişip dönüşmeye başlayabilir. Bunu da fark et. Belki güçlendiler, belki yumuşadılar. Fark et. Neler oluyor? Ne değişiyor? Dönüşüyor. Ne oluyorsa kabul et ve onlarla kal. Sizi görüyorum. Sizinle kalabilirim. Sizi duyabilirim. Size izin veriyorum. De onlara. Sadece olanla yorum yapmadan, analiz etmeden kalabilir misin? Burada kaldıkça belki suçluluk duygusu ortaya çıktı ya da tatmin duygusu ya da sürekli aynı olayı defalarca düşünüp duruyorsun. Yeni hikayeler yaratıyorsun. Her ne oluyorsa olduğu gibi olanla kalabilir misin? Bedenindeki fiziksel hisleri de kabul edebilir misin?
Düşüncelerinden, duygularından, hislerinden kurtulmana gerek yok. Onları değiştirmene gerek yok. Sadece onlara izin ver. Kendilerini sana gösterip kendilerini ifade etsinler. Anlatsınlar. Sen sadece gözlemci tavrınla kal. Bunu yaptığın için onları sevmen ya da sevmemen gerekmiyor. Sadece onların varoluşlarına izin ver. Fark et. Onlarla kaldıkça hisler değişip dönüşmeye başlayacak. Bazen yumuşayacak, bazen daha az yumuşayacak. Zamanla değişecekler. Hadi iyi gelecekse birkaç derin nefes al burnundan ve ağzından boşalt. Bir kez daha. Ne oluyorsa onlarla oturmana izin ver.
Meditasyonun sonlarına yaklaşıyoruz. Hadi kısa bir süre burada sessiz kalalım beraber. Anda her ne oluyorsa gözlemci halimizle kısa bir süre kalalım. Ve farkındalığını yeniden duruşuna yerleştir. Yavaş yavaş meditasyonu sonlandıracağız. İstersen burada kalmaya devam edebilirsin. Meditasyonu tamamlamak istersen derince nefes al. Ve verdiğin nefese gözlerin aralansın. İstersen bedenine ufak ufak kıpırtılar getirerek bedenini nazikçe uyandırabilirsin.